Merhaba Hori, bugün neredeyiz?
Merhaba.
Merhaba, bugün Levent Usla'dayız.
E, bugün e, Levent'in Usla'dayım. E, じゅういち がつから 始まった、みっかから始まっ た日本料理のブロンズの、えー、認定、これの授業を始めるために、今、ここのウスラで授業を 開始します。
Kasım ayının üçüncü gününde başlayan Japon Mutfağı Bronz Sertifika Programı bugün başlıyor. Ne yapıyorsunuz dersen, bu derste Japon yemeklerinin temelinden kalbine kadar
何をするかっていうと、えー、日本、日本の料理の基本的なものから、えー、心から、すべてそれを、えー、トルコ人の、えー、生徒 に教えていく、そういうことを始めるために今ここに来ています。
her şeyi Türk öğrencilerime öğretmeye başlayacağım. Bu yüzden bugün buradayım.
Peki bu okulun arkasında nasıl bir felsefe var?
えー、なぜこう、この学校 で授業 を始めたか。
Bu okulda ders vermeye başlamamın nedeni doğru Japon mutfağının temellerini öğretmekti.
正しい 日本料理、これの基礎を教えるため、それと、えー、料理だ けではなく、日本料理の心、その考 え方、そういうも のを教える ために、この学校で授業をやることを決めました。
Yalnızca yemek değil, Japon mutfağının ruhunu, düşünce tarzını öğretmek için bu okulda ders yapmaya karar verdim.
Uzun yıllardır restoran mutfaklarında çalıştın. Şimdi öğretmen olarak buradasın. Nasıl bir his uyandırıyor sende?
そうだね。えー、まあまあ、普通に教えるっていうことは、えー、レストラン、自分の店の 中では必ず 教えることは、あの、やってる んだけども、こういう授業で教えるっていうのと、その、なんていうの、その 教え方が異なる。
Normalde restoranımda çalışanlarımı öğretmekle zaten ilgileniyorum ama ders şeklinde öğretmek farklı bir şey. Restoranda gözle göstererek öğretmek gerekirken burada ölçülerle adım adım anlatmak gerekiyor.
えー、店の中では、これやれ、もうちゃんと手、目、目で見、見ながら教えな くちゃいけないことを、こういう授業で は分量で教 えていかなくちゃいけない。
Bu da benim için yeni bir öğrenme süreci ve keyifli bir deneyim.
それもまた自分での勉強になる。
Bu benim için aynı zamanda bir eğitim fırsatı.
それ はまたちょっと 楽しみでも、えー、ある。
Gerçekten zevkli bir şey.
なかなか楽しいことですよ。
Peki öğrencilerin bu okulda senden neleri öğrenmesini istiyorsun?
えー、まず一番教えたいことは、
Öğrencilere ilk olarak öğretmek istediğim şey bıçağın neden bu kadar önemli olduğu.
包 丁がなぜ大事なのか、なんでその一番先に取る出汁が必要なのか、本当 にもう料理の基礎、えー、そ れを分かっ てほしいっていうか、これができれば仕事っていうのは必ず前に進むし、味も、味にし ろ仕事にしろ、その包丁を研ぐことは何が、なんで 研ぐことが必 要なのかとか、そういうことを覚えてほし
Neden ilk alınan dashi, balık suyu bu kadar gerekli? Gerçekten Japon mutfağının temellerini anlamalarını istiyorum. Bunu kavradıklarında hem işlerinde hem tatlarında bir adım öne geçecekler. Bıçağı iyi anlamak, neden öyle kullanıldığını bilmek çok önemli.
Derslerde aynı zamanda Japon kültürünü de aktarmaya çalışıyorsunuz. Japon mutfağının ruhunu Türkiye'de öğretmek sizin için ne ifade ediyor?
日本料理の心を教えるということは、将来的に
Japon mutfağının kalbini öğretmek, gelecekte gerçekten Japon mutfağını yapabilecek ustalar yetiştirmek demek.
本当 の日本料理を作 れる職人が、例えば じゅうねんご、にじ ゅうねんご出てくる。
on beş yıl, yirmi beş yıl sonra böyle şeflerin Türkiye'den çıkmasını dört gözle bekliyorum.
それ をすごく楽しみに待ってます。本当の日本料理を学ぶ、そういう料理人がトルコで生まれるっていうことを、それを待ち望んでます。
Gerçek Japon mutfağını öğrenmiş Türk şeflerin yetişmesini umuyorum.
Peki gelecekle ilgili ne tarz hayalleriniz var? Yani bu okulun gelecekte nasıl bir yer olmasını hayal ediyorsunuz?
えー、まあ、こういう学 校で始めたっていうことは、本当にもう手 軽にみんなが、こう、なんていうんだろうな、入門編っていうか、
Bu okulu kurma fikri Japon mutfağını öğretme isteğimden doğdu. Gerçekten herkesin kolayca öğrenebileceği başlangıç seviyesinde bir ortam yaratmaktı.
気軽にこう、勉強でき る、そういう場になればいいと思ってます。
Horiçan, bu okulu kurarken sana ilham veren bir e, söz veya değer var mı?
えー、まあ、この学校 をやるきっかけとしては、えー、もと もと 何か日本料理を教えたい、どっか、どっかの学校で 授業とかやってみたいと思ったんだけど、ちょうど機会がにせんにじゅうにねん、農林 水産省の、えー、日本食普及 の親善大使、それをいただいたときに、まあ、あの、共同経営者、発起人として、えー、まあ、リーダーとシ ナこのふたり から、えー、こういう、こういう 学校でこういう授業をやってみませんか、こういうプログラムをやってみませんかということで、えー、始めようと決意したっていうか決めました。
Bir fırsat olarak başlangıçta biraz Japon mutfağı öğretmek istedim. Bir okulda ders denemek istedim. iki bin yirmi iki yılında Japon yemek kültürünü yaygınlaştırma elçisi seçildikten sonra iki ortakla birlikte Didem ve Sinan'la bu okulda böyle bir program yapalım mı dedik ve başlamaya karar verdik.
で、今回は、えー、まあ、今年で大体にねんめになるんだけども、卒業生も、えー、今の ところにじゅ うさ んめい ブロンズを与えて、えー、今回も大体ななめい、ごかいめ、なな, ななめいのブロンズの 生徒がいます。
Şu anda ikinci yılımızdayız. Mezun sayımız yirmi üç ve yedi yeni öğrenciyle bronz seviyede eğitim devam ediyor. Gelecekte daha yüksek kalitede Japon mutfağı yapabilen yerel şefler yetiştirmek istiyoruz.
この後もっとクオリティの 高い日本料理を作れる、えー、この現地の人、そういうのを育てていきたいと思います。あとじゅうねんご、にじゅう ねんご には必ず日本 料理全 部できるトルコ人のシェフが生まれることを望んでます。
on beş yirmi beş yıl içinde tamamen Japon mutfağını bilen Türk şefler görmek en büyük dileğim.
Peki bu okuldan mezun olan çocuklar neler yapıyorlar?
えっとね、えー、ふたつ、ふた通りあ るん だけど、ここから卒業する、まあ、ブロンズ、シル バー、ゴールドってあるんだけども、一番最初のブロンズ、これはに通り。
İki yol var buradan mezun olan. Okulumuzda üç seviye var. Bronz, gümüş ve altın.
ここ、ここはもう基礎なので、えー、料理を作るとか、何、何 々を煮炊きすると か、そういう、えー、勉 強じゃなくて、この後にシルバー、これはもう実際に実務経験を取って、日本人のシェフと横でにねんかんは勤めなくちゃいけない。
Bronz temel seviye, sadece yemeği ve temeli anlamak. Bundan sonra silver gümüş ise iki yıl Japon şeflerle birlikte çalışmayı gerektiriyor.
そうするとシルバー認定。
Seneye USLA'dan mezun olan sanırım iki kişiyi Japonya'ya gidip eğitim almaya, restoranda çalışmaya göndereceğim.
で、えー、来年はこ のウ スラから出た卒業生が多分ふたり日本へ行って、えー、勉強、本格的に日本のレストランに入って勉強すると思います。で、要はそういうところで勉強した人が僕からじゃなくて、私からじゃなくて、トル コ人のシェフが日 本に戻ってきて、トルコ人の人たちに教育をする。
Ve bir gün Türk şeflerin Japonya'da öğrendiklerini Türkiye'deki insanlara aktarmasını istiyorum.
そういう環境が、環境になってもらいたい。これが一 番僕の望んでる、このストーリーだね。
Bu benim en büyük hayalim.
Hem öğrencilerinize hem de sizde öğrenci olmak isteyenlere ne dersiniz?
うん。そうだね。まあ、とにかく、えー、ま あ、日本語の例 えとして、えー、とにかく高いところに登ると。
Söylemek istediğim şey tam olarak bu.
とにかく上に行く。
Gençlere tavsiyem pes etmeden daima daha yükseğe çıkmayı hedeflemeleri.
なぜ かっていうと、若いうち、年取ったら高いところには登るのがすごく苦労するので、とにかく早いうちに高いところに登って、そこから徐々に徐々に年齢とともにみんな体力とか考え方が劣ってくるんで、
Yaşlandıkça tırmanmak zorlaşır. Bu yüzden gençken olabildiğince yükseğe çıkın. Zamanla güç azalır ama tecrübe artar.
それまでに とにかく高いところに登るということを目指してほしい。えー、諦めずに何 でもチャレンジする。
Bu yüzden erken başlamak önemli. Pes etmeyin, her şeye meydan okuyun.
それと、日本料理、日本料理はまだまだトルコでは普及してないんで、これ からの世界、たくさ ん底辺が広がる世界な ので、とにかく、とにかくみんなも頑張って日本料理を勉強して ほしい と思います。
Japon mutfağı henüz Türkiye'de çok yaygın değil ama gelecekte çok büyüyecek bir alan. Herkesin Japon mutfağını öğrenmesini istiyorum. Söylemek istediğim şey tam olarak bu.
頑張って。
Bursluluk sisteminiz var mı? İnsanlar nasıl burs alabilirler?
えーと、来年からいちねんにひとり、ウ ザックドールムトラックアカデミー、ここからひとり、えー、推薦っていうか、奨学生を、奨学生っていうね、奨学金、えー、制度を設けて、えー、ひとり入学することができるようになりました。
Gelecek yıldan itibaren her yıl bir öğrenciye Uzak Doğu Akademisi bir burs verecek. Sınavla alınacak.
なので、えー、その認定を受けたい人は、ぜひ、ウザックドールアカデミーの方に連絡をしてもらって、でも、とりあえずね、試験があるんで、包丁 が使えないといけないんで、あの、とりあえずは基本としては経験者。
Ancak sadece profesyonel aşçılar başvurabilir. Bıçak kullanma sınavını geçmek gerekiyor.
あの、調理、調理師じゃない人は、とりあえずは受けられません。調理師に限って、試験を通った人は、ブロンズ認定の学校に招待してます。
Kazananlar bronz seviyede eğitim alabilecek.
えーと、今日はそういうことで、えー、ウスラ、この学校の中に入っているうちらのアカデミー、ウザクドー ルアカデミー のシステムと、そこれからどんな事業を やるのか、それと 認定の流れ、それを今日は説明したんで、今日はこういうところでお疲れ様でした。
Bugün sizlere okulun sistemi, derslerin içeriği ve sertifikasyon süreci hakkında bilgi verdim. Teşekkür ederim ve hepinize başarılar dilerim. Teşekkürler.
それでは最後に、えー、気に入っていただいた方はもちろんチャンネル登録をよろしくお願いします。それといいねボタンも押してください。それと何かこの後にやってほしいもの、見たいものがあったら下のコメント欄に書いてください。ご期待に応えられるように頑張ります。よろしくお願いします。